İyi günler arkadaşlar. Bugünkü yaramazlık seviyemiz. Cesur Efendi'nin çıktığı yere bakın. Her gün maşallah yaramazlıkta sınır aşıyorlar. Rambo gibi kapıya tırmandı kendisi. Dışarıya çıkmak istiyor ama dışarısı tehlikeli. Henüz tam olarak iyileşmedi, hırıltısı geçmedi. Gerçekten bu kedileri anlamak çok zor arkadaşlar. İnanılır gibi değil yaptıkları. Cesur, iner misin aşağıya? Cesur, İn aşağıya oğlum. Ay, sinirlenmemeye çalışıyorum. Cesur, in aşağıya. İner misin aşağıya? Açmayacağım kapıyı tabii ki. Aliş böyle kaçtı, bulamadım. Bir gece dışarıda kaldı. Hastalanmış. Şu anda veterinerde. İn oğlum. İn hadi. Cesur. Hadi bakayım. Rambo gibi in aşağıya. Nasıl çıktıysan, tırmandıysan hadi. Bakayım nasıl ineceksin. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel gel gel. İn bakalım. Nasıl ineceksin? Gel bakalım. Ben de merak ediyorum nasıl inecek ama. Tamam. Aferin. Ama açmak yok. Dışarıya çıkmak yok. Görüşmek üzere arkadaşlar.